Merhaba, Tatlı Tuzlu Ekşi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir haydari yapacağız. Ben bu mezeyi her yemeğin yanına çok yakıştırıyorum. İster etinizin, ister herhangi başka bir yemeğinizin her sofraya yakışır bir meze tarifi. Haydari için bize gerekli olan malzemelerimiz: yaklaşık 7-8 yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyorum. 2 diş sarımsak kullanıyorum. 1 çay kaşığı tuz kullanacağız. İçine bir tutam dereotu koymak istiyorum ve bir dilim de beyaz peynir ezip koyacağım. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı nane kullanacağım ve dekor için de salatalık kullanacağım. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Süzme yoğurdumuzu aldığımız kasenin içine tüm malzemelerimizi koyuyoruz. Biraz dereotumuz vardı, ekledim. 2 diş sarımsağımı ezdim, onu ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar tuz vardı, ekliyorum. Bir dilim beyaz peynirim vardı, onu çatalla ezdim, onu da ekliyorum. Hepsini güzel bir kıvam alıncaya kadar karıştıracağım. Bir kaşık tereyağımız vardı. Bir tatlı kaşığı nanemizi yakmadan ocakta ısıttım ve haydarimize ekliyorum. Ben servis yapmak için önce böyle bir sıkma torbasına dolduracağım.
Yapması çok pratik, evdeki malzemelerle çok kolay yapabileceğimiz çok lezzetli bir meze yaptık. Haydari mezesi. Herkesin severek tükettiği bir meze. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve sizler de yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar. Eğer yaptığım yemeklerimi beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve herkesten önce yaptıklarımdan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayınız. Daha başka tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.